Mersin'in Silifke ilçesine bağlı Atayurt ve Arkun belediyelerindeki domates üreticileri aldıkları ilaçlama makinesiyle domatesin üretimde kullanılan ilaçların maliyetini %50 düşürdü. İlaçlama makinesinin buharlaşma sistemiyle seranın dışından yapılan ilaçlama sayesinde hem maliyet düşüyor hem de kişi zirai ilaca maruz kalmıyor. Örtü Altı Yetiştiriciliği Derneği Başkanı Mustafa Önüvar, bölgede ilk kez kendisinin aldığı makine sayesinde yaptıkları ilaçlama sistemiyle insanın tek başına bir günde yapacağı bir işi makine sayesinde 2 saatte yaptıklarını belirtti. Bu makine bu ilaçlamayı tamamen buharlaşma sistemiyle yaptıklarının dikkatini çeken Ünüvar, bir dönüm kapalı alana 3 veya 4 litre su kullanıyoruz. Toz ilaç olsun, sıvı ilaç olsun hepsini bu makineyle atabiliyoruz ve makine buhar yoluyla ilacı verdiği için seranın içindeki hava sayesinde havadan toprağa kadar bütün alan ilaçlanıyor dedi.
Ve içeriği tamamen ilaçlıyor buhar sistemiyle. Ve hiç ilacın varmadığı nokta uç kalmıyor. Eşit şeklinde her tarafa ilaçlıyor. Ve toprakla naylon arasında yaprağın hiç ilacın varmadığı nokta kalmıyor. Ondan dolayı da hastalık az bir ilaçla imha oluyor.
Bu makine ile 7-8 dönüm serayı 20-25 litre suyla 2 saatte ilaçlanabildiğine dikkat çeken Örtü Altı Yetiştiriciliği Derneği Başkanı Mustafa Ünüvar, bunun yanı sıra normal hortum ve tankla kullandığımız ilaçtan %50 az kullanıyoruz. Böylece ilaçtan da tasarruf etmiş oluyoruz. Hem maddi yönden hem iş gücünden hem de zaman yönünden bizleri oldukça rahatlattı diye konuştu.
Ve normalde tankerle kullandığımız ilacın %50'sini kullanıyoruz. En az da %50 ilaç yönünden de tasarruf var. O yönden bu makine çok güzel ve sağlık yönünden de, bitki yönünden de, üretici yönünden de her yönüyle bir numara.
Domates fiyatlarının şu anda 1.80 kuruş ile 2 TL arasında değişen fiyatlarından satıldığını ve bu durumdan memnun olduklarını belirten Ünüvar, Nisan ayının sonu Mayıs ayının başı gibi fiyatların düşmesinden endişe ettiklerini dile getirdi.